Bu videomuzda iki tarih arasındaki gün sayısının üç farklı yoldan hesaplanmasını göstereceğim. İlk önce en klasik, en basit yöntem olan e, çıkartma işlemiyle yapacağız. Excel tarihleri bir sayı içerisinde saklar. Aslında bunlar bir sayıdır. Şöyle gösterelim. Bakın date olarak değil de number haline getirdiğinizde aslında bunlar bir seri e, içeren sayılardır. Bunu tekrar tarih haline getirelim. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki farkı bildiğimiz çıkartma işlemiyle yaparsak, örneğin son tarih eksi ilk tarih diye seçtiğimizde bakın iki tarih arasında üç yüz altmış beş gün olarak bir hesaplama yapar. E, bu çıkartma işlemini her zaman kullanmayabiliriz. Bazen de formülden faydalanırız. Bunun için de kullanacağımız formül İngilizce Excel'lerde days ve Türkçe Excel'lerde gün say formülüdür. Bu da oldukça basit. Days dediğinizde bakın önce son tarih, sonra ilk tarih, son tarih ve ilk tarihi seçip parantezi kapattığınızda yine üç yüz altmış beş gün olarak bu çıkartma işlemini, aradaki farkı bulmuş olursunuz. Bir diğer tarih formülü ise e tarihli veya date diff formülü. Date diff formülü bir tık farklı bir formül. Date diff yazdım. Dediğim gibi Excel'de çıkmadığı için yazmak da bir tık zor oluyor. İlk tarihi yazdım, son tarihi yazdım. Tırnak içinde de D yazdım ve kapattım. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi aradaki gün sayısını da bulmuş oluyor. Peki aşağıda ne gösteriyorum? Dediğim gibi burada D yazdığınızda bakın günü hesaplatıyorsunuz. Aynı formülde M yazdığınızda month yani ayı hesaplatıyorsunuz. İki tarih arasında kaç ay var? Aynı şekilde de Y yazdığınızda year yani yılı hesaplatmış oluyorsunuz. Böyle bir birleştirme işaretini de kullanarak iki tarih arasındaki yıl farkını bakın ee, bu şekilde yazdırmanız mümkün.